Sevgili gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Birazcık da artık elektrostatik konusuna bir giriş yapacağız yüksek müsaadenizle. Biraz da elektrik, elektrostatik konusundan ne yapalım? Bahsedelim. Bu video serisi de bu şekilde başlamış olsun sevgili gençler. Şimdi öncelikle elektriklenme çeşitlerinden bahsedelim. Tamam mı? Elektrik yükleri ve elektriklenme çeşitlerinden bahsedeyim. Elektrik yüklerinin özellikleri özellikle, değil mi? Bütün maddeler elementlerden, elementler atomlardan, atomlar ise proton, nötron ve elektron denilen üç tanecikten oluşur. Zaten bildiğimiz bir şey. Şimdi atomda karıştırılan şey şöyle bir durum. Bunun tamamı, bak tamamı atom, tamam mı? Şurası çekirdek. Çekirdek kısmı burası. Yani burası atom değil. Yani protonlar, e, nötronlar, elektronlar tamamı atom. Güzel. Çekirdekte ne bulunuyor? Proton ve nötron bulunuyor. Değil mi? Proton ve nötron atomun çekirdeğinde bulunuyor. E, elektron çevresinde bulunuyor. Güzel. Proton bildiğiniz üzere nedir? Pozitif yüklü. Elektron negatif yüklü. Değil mi? Nötron ise yüksüzdür. Anlaşıyor muyuz? Proton pozitif yüklü, elektron negatif yüklü, nötron yüksüzdür. Zaten bildiğiniz şeyler ama yine de söyleme ihtiyacı duydum. Proton ve elektronun e, yükleri eşit büyüklükte. Proton ve elektronun yükleri eşit büyüklükte. Burada da göstermiş, gösterilmiş zaten. E, proton ve elektron yükleri, yük büyüklükleri eşit büyüklükte. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb e, diyoruz. Bir atomdaki proton sayısı elektron sayısı eşit ise, bir atomdaki proton sayısı ile elektron sayısı eşit ise atoma nötr atom diyoruz. Ya da elektriklenmemiş atom diyoruz. Nötr bir atom elektron kazanırsa ne olacaktır? Nötr bir atom. Proton nötrona eşit. Ne dedik? Nötr dedik. Elektron kazanırsa tabii ki negatif yüklenir. Elektron kaybederse pozitif yüklenir. Anlaşıyor muyuz? E, proton sayısı elektron sayısı nötron dedim pardon. Proton sayısı elektron sayısına eşitse nötr atom oluyor. E, elektron kazanırsa eksi yük fazlalığından dolayı nedir? Negatif yüklü oluyor. Elektron kaybederse de pozitif yüklü oluyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Yani elektriklenme olayı atomların elektron alıp verme olayıdır, tamam mı? Bu önemli bir şey. Yani çekirdekten herhangi bir şey yok. Çekirdekten herhangi bir şey olursa ışıma olur, radyasyon olur, radyasyon. Radyasyon meydana gelir. Ee, ama e, yüklenme noktası elektron alıp verme ile ilgili. Elektron alırsa eksi yüklü, elektron verirse artı yüklü olur.
Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben burada. Güzel. Şimdi kütleleriyle alakalı değil mi? Bak elektronun kütlesi görüyorsun. Proton ve nötronun kütlesi. Yani proton ve nötronun e, kütleleri yaklaşık aynıdır. Proton ve nötronun kütleleri yaklaşık aynıdır. Bir elektron yükü elementer yük olarak tanımlanır. Bir elektron yükü elementer yük olarak tanımlanır. Güzel. Yalıtkan maddeler neler? Yalıtkan maddeler elektrik yüklerinin atomlar arası geçişine izin vermeyen maddelerdir. Zaten bildiğimiz bir şey nedir? Cam, cam, plastik, tahta, saf su, kuru hava gibi maddeler yalıtkandır. İletken maddeler elektrik yüklerinin atomlar arasına geçişine izin veren maddeler. Metaller, iyonik çözeltiler, bazı gazlar nedir? İletkendir. Gelelim, gelelim önemli noktalara. Nedir? Elektriklenme noktalarına başlayalım. Nedir? Sürtünme ile elektriklenme anlatacağız. Etki ile elektriklenme anlatacağız. Bir de ne? Dokunma ile elektriklenmeden bahsedeceğiz. Şimdi sürtünme ile elektriklenme ile ilgili bilgileri vermeye başlıyoruz. Sürtünme ile elektriklenme. üç tür elektriklenme var. Sürtünme, tamam mı? Etki ve dokunma. Tamam mı? Sırası hiç önemli değil. Sürtünme, etki, dokunma. Şimdi burada sürtünme ile elektriklenmeden bahsediyoruz. Sürtünme adı üzerinde, değil mi? Çubuk sürtüyorsun, kumaşla sürtüyorsun bu şekilde sürtüyorsun. Elektrikten meydana geliyor. Buna bakalım neler oluyor. Sürtünme ile elektriklenmede yalıtkan iki cisim birbirine sürtünmesiyle oluşuyor. Yalıtkan iki cismin birbirine sürtünmesiyle ne oluşuyor? Sürtünme ile elektriklenme oluşuyor. Elektron veren cisim ne olacaktır? Pozitif. Çünkü elektron verdiği için pozitif artı yük fazla olacak. Pozitif. Elektron alan cisim negatif yüklenir. on numara. Son durumda cisimlerin yüklerin toplamı daima sıfırdır. Yani nedir bu? Yük korunur. Yük korunur. Yani yükler korunumludur. Yük korunur. Evet. Bir maddenin iletkenliği maddenin elektron dizilişine bağlıdır diye bir bilgi. Her neyse. Şimdi bak cam çubuk, cam çubuk, cam çubuk. Plastik değil, cam çubuk. Cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğünde, sürtüldüğünde, sürtünmeden sonra, sürtünmeden sonra cam çubuk artı, cam çubuk artı, tamam mı? İpek kumaş eksiyle yükleniyor. İpek kumaş eksi, hatta şöyle üzerinde göstereyim. Cam çubuk artı oluyor. Şöyle ipek kumaş eksiyle yükleniyor. Yani nasıl oluyor bu? Cam çubuk ipek kumaşa ne yapıyor? Elektron veriyor. Sürtünme elektriklenme. Sürt mesela burada bir sıkıntı yok. Nereye geldik?
Plastik çubuk, tamam mı? Plastik çubuk yani plastik, şu elindeki gibi. Yünlü kumaş. Sürtünmeden sonra ebonit çubuk yani plastik çubuk eksi. Çok güzel bir ayrıntı aslında. Çok güzel bir ayrıntı. Bak e, yünlü kumaş artı. Aradaki fark çok anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Sen cam çubuğu ipek kumaşa sürtersen cam çubuk artı oluyor. İpek kumaş eksi oluyor. Eğer plastik çubuğu sürtersen plastik çubuk eksi oluyor. Yünlü kumaş artı oluyor. on numara. Evet. Çünkü neden işte yünlü kumaş ebonit çubuğa değil mi? Elektron e, ne demiş? Vermiştir. Yani buradan buraya bir elektron geçişi oldu. Ters bir durum var ve bunları bileceğiz. Sorularda gelir. Sürtünme sonucunda mutlaka bak çok önemli bir bilgi. Şöyle fosforlu da kullanabilecek miyiz acaba bilemedim ama bakayım. Sürtünme sonucunda sürtünme sonucunda sürtünen cisimler mutlaka ne yapıyor? Zıt yüklenir bak. Çok önemli bilgi. Her ikisi de artı, her ikisi de ort, eksi olmaz. Değil mi? Sürtünen cisimlerin ne olacaktır? Zıt yükle yüklenecektir. Bu da kafamızda. Sürtünen cisimler ne diyor? Mutlaka aynı miktarda yüklenir. Cisimlerin boyutları önemli değil. Devam edelim. Bakalım kavram yanılgılarına bakalım. Şunları da biraz öğrenelim ve ondan sonra yavaştan ne yapalım? Sorulara geçelim. Ne diyor? Nötr maddede hiç yük yoktur. Yanlış değil mi mesela? Çünkü artı ve eksi yükler eşittir mesela. Tüm maddeler atomlardan oluşur. Atomun çekirdeğinde proton ve proton ve yörüngelerde elektronlar vardır. Sahip olduğu elektronların tamamını vererek iyon haline gelenler hariç tüm atomlar proton ve elektron elektron içerir, değil mi? Nötr olsa da, şimdi başka bir renk yapayım. Bak nötr olsa da şurası. Hem proton ne vardır? Hem elektron vardır. Fakat eşit sayıdadır. on numara. Ne diyor? Pozitif yüklü bir madde sadece pozitif yük. Bu da yanlış, yanlış yani. Yanlış bir şeyden bahsediyor. Negatif yüklü madde sadece negatif yük taşır. Hayır. Hayır. Fazlalık olur. Nasıl fazlalık olur? Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şunun rengini ayarladım. Bak pozitif yüklü madde sadece pozitif yük içermeyecektir değil mi? Pozitif yükler negatif yüklerden fazla olduğu için pozitif yüklü dersin. Pozitif yüklüler, pozitif yükler negatiflerden fazla olduğu için ne dersin? Pozitif yük dersin. Negatif yüklü maddede değil mi? Negatif yükler fazla olduğu için negatif dersin. Umarım anlaşılmıştır. Yani gösterim olarak söylersem, gösterim olarak söylersem şöyle atomun atomun işte yani bir maddede atıyorum üç artı var, iki eksi var. Bu artı yüklüdür dersin mesela. Tamam mı?
Ee, iki artı olsun, üç eksi olsun. Bu ne dersin? Eksi yüklü dersin bak. Yani eksi yüklüyse sadece eksi demiyorsun mesela. İçinde mutlaka artılar da olur. Nötrse artı artı, eksi eksi dersin. Buna ne dersin mesela? Nötr dersin gibi. Hemen madem videoyu kesmeyeyim. Bunu kesmeyeyim. Birinci video. Ee, bu konuyla alakalı. Bunlarla ilgili ufaktan sorularımızı çözelim ve ne yapalım? Videoyu tamamlayalım. Yukarıda verilen parçacıklardan hangileri atomun çekirdeğinde bulunur diyor. Atomun çekirdeğinde sevgili gençler proton ve nötronlar vardır. Şöyle göstereyim. Proton, nötron. Yörüngede ne vardır? Elektronlar vardır. Yörüngelerde nedir? Elektronlar vardır. Tamamı atomdur. Dolayısıyla bir ve bir ve üçtür bunun cevabı. Bu da kafamıza yattı. on numara. Diyor ki ikinci soruda ne diyor bak. Bir elektron ile bir protonun toplam yükü kaçtır diyor. Bir elektron ile bir proton. E, yükler birbirine eşit. Proton, elektron eksi, elektron eksi, proton artı. Dolayısıyla toplam yük ne olacaktır? Toplam yük sıfır olacaktır. Tamam mı? Güzel. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruya bakalım. Proton ve elektron ne diyor? Bir atom yukarıda verilen özelliklerden hangisine sahip olursa her zaman nötr olur diyor. Ne diyor? Proton ve elektronları eşit olan atom. Yani mantıklı zaten değil mi? Yani proton ve elektronları eşit olan atomlar mantıklı. Diyor ki elektron sayısı proton sayısından fazla olan. Elektron sayısı proton sayısından fazlaysa eksi yüklü olur. Bu olmaz. Benden ne istiyor? Nötr olur diyor. Proton sayısı nötron sayısına eşitse diyor. İyi de bu da saçma. Çünkü artı yüklü oluyor mesela. Proton sayısı nötron sayısı. Çekirdekten bahsediyor. Ben ne diyorum? Proton elektrona eşitse, artı eksileri eşitse dolayısıyla nötr olur yani. Bunun cevabı yalnız bir olur. Güzel gidiyoruz. Bence devam edelim. Buraya kadar izlediysen de yorumlara izledim dersen ben de seninle ne yapıyorum? Bir etkileşim kurmuş olabilirim. Senin izlediğini anlayabilirim. Nötr bir atom hangileri gerçekleştirirse elektrikle yüklenir diyor. Nötr bir atom hangilerini gerçekleştirirse elektrikle yüklenir. Nötr bir atom neydi? Artı ve eksi yükler. Artılar, eksiler birbirine eşit. Elektron kaybederse elektrikle yüklenir mi? Evet, elektron kaybederse ne olur? Artı yük fazlalığı olur. Artı yük fazlalığı olduğu için de e, elektrikle yüklenmiş olur. Proton alması diyor.
Şimdi elektrikle yüklenmesi olayı elektron kaybetmesi ya da elektron alması. Tamam mı? Çekirdekteki ilgi değil. Proton aldığı zaman olay radyoaktiviteye döner. Onu çok ileride, ileriki konular yine bahsedeceğiz tabii. Dolayısıyla yüklenme elektron alması ya da vermesi. Yani bu kafamıza yatmadı. Elektron alırsa olur mu? Olur. Dolayısıyla bir ve üç olur. Bak tehlikeli sorular soruyor. Dikkat edersen sorular tehlikeli. Proton alması diyor. Hayır, çekirdekte değil. Elektron alıp vermesi olayı, yüklenmesi. Elektrikle yüklenmesi. Elektrik ne diyor? Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Elektriklenmeyi sağlayan temel parçacık nedir? Elektrondur. Doğru bir ifade. Bir sıkıntı yok. Değil mi? Proton ve elektronun yüklerleri eşittir. Evet, proton ve elektronların yüklerleri nedir? Eşittir ve birbirine zıttır. Proton elektriklenmede alınıp verilmez. Evet, bahsettiğimiz şey çünkü proton neden? Çekirdekte, çekirdekte ve güçlü nükleer kuvvetlerin etkisinde. Bak orada da önemli bir ayrıntımız var. Dolayısıyla bir, iki, üçtür bunun cevabı sevgili gençler. Oldukça basit olduğunu düşünüyorum. Yani bu noktada e, anlaşılmayacak bir şey olduğuna inanmıyorum. E, sizler de zaten dikkatle dinliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yukarıda verilenlerden hangileri e, proton ve elektron için aynıdır diyor. Yüklerinin işareti. Hayır. Proton artı elektron eksi yüklü. Tamam. Yüklerinin büyüklükleri aynıdır. Proton ve elektron için aynıdır. Kütleleri proton ve nötronun kütleleri aynı bak. Proton ve nötronun kütleleri aynı. Değil mi? E, dolayısıyla proton ve elektron kütleleri aynı değildir. Cevabımız yalnız nedir sevgili gençler? ikidir. Gelelim bakalım şuna ne diyor? Yukarıda verilenlerden hangileri proton ve nötron için diyor aynıdır diyor. E, yüklerin işaretleri hayır. Çünkü proton artı nötron nötr. Yüklerinin büyüklüğü hayır. Ama kütleleri nedir? Aynıdır. Dolayısıyla yalnız üçtür. Evet, bir de yazsaydım güzel olacaktı. Sıkılmıyorsunuz umarım diyorum ve sekiz onlu soruya geçiyorum. Hatta bunu burada bitirelim mi? Bitirmeyelim. Hadi devam edelim. Sonuna kadar gidelim. Kenar uzunlukları diyor iki A ve A olan yalıtkan kare şeklindeki K V L cisimleri nötrmüş. Tamam, nötr ne demek? Artı eksi yükler birbirine eşit. Cisimler birbirine sürtündüklerinde değil mi? K'nın son yükü Q K, L'nin son yükü Q L olduğuna göre Q K bölü Q L oranı nedir? on numara bir soru. Neden? Başlangıçta her ikisi nötr. Her ikisi nötr.
Birbirine sürtünen cisimler, birbirine sürtünen cisimler zıt yükle yüklenecekler. Tamam mı? Ne demek istiyorum? Bak ve eşit büyüklükte yüklenir. Mesela bu eksi Q kadar yüklenirse bu ne yapar? Artı Q kadar yüklenir. Alan malan önemli değil burada. Sürtünmeli elektriklenmeden bahsediyoruz çünkü. Ya da şöyle söyleyeyim. Şu artı Q kadar yüklenirse bu da ne yapar? Eksi Q kadar yüklenir. Yani zıt. Anlaşıyor muyuz? Dolayısıyla oranı Q K bölü Q L oranı sevgili gençler artı Q eksi Q yani eksi birdir diyorum. Güzel bir soru bak. on numara bir öğretici soru. Gelelim dokuz numaralı soruya. Diyor ki diyor ki nötr yalıtkan X ve Y cisimleri birbirlerine sürtüldüklerinde diyor. X cisminin son yükü artı sekiz Q oluyormuş. Artı sekiz Q oluyormuş. Y yükünün son yükü nedir? Sakın büyük küçük muhabbeti yapmayacaksın. Sürtünme ile elektriklenmede eşit büyüklükte büyüklük bak yüklenirler ve zıt yüklenirler. Sürtünmedeki kilit nokta bu. Ve burayla ilgili ne gelir? Soru gelir. E, dolayısıyla X cisminin son yükü artı sekiz Q ise Y'nin son yükü ne olacaktır sevgili gençler? Eksi sekiz Q olacaktır. Tamam mı? Bu kadar net. Gelelim on numaralı soruya. Diyor ki sürtünme ile elektriklenen iki yalıtkan cisim arasında diyor hangi tanecik alışverişi olur? Sürtünme ile elektriklenmede elektron alışverişi olur. Proton ve nötron alışverişi olmaz. Çünkü nedendi? Proton ve nötron çekirdekte olur. E, elektron alışverişi olur. Elektron alan nedir? Eksi yük fazla olur. Eksi olur. Elektron veren değil mi? Artı yük fazla olur. Pozitif olur. Dolayısıyla cevabımız sevgili gençler yalnız bir olur. Evet, devam edelim. Şöyle. Güzel. Özcan hocama da gerçekten teşekkür ediyorum. Bu yaka mikrofonu konusunda e, <laughs> takarsan iyi olur dedi. Ben de takıyorum artık. Daha e, sesimi rahat bir şekilde sizlere e, iletebiliyorum. E, boğazım ağrımadan diyorum. Evet. Diyor ki ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Boyutları şekilde verilen nötr yalıtkan K, L, M, N cisimlerinden K ile L ve M ile N birbirlerine sürtünerek elektrikleniyor. K ile L, M ile N. Tamam. Son durumda K ve ile N'nin cisimlerinin yükleri aynı olduğuna göre diyor. K ve N'nin e, yükleri aynı olduğuna göre diyor. E, hangileri doğrudur diyor. Evet bakalım. Diyor ki M ile L cisimlerinin M ile L cisimlerinin e, e, yükleri aynıdır diyor. Şimdi bir kere sürtünen cisimler, sürtünen cisimler eşit ve zıt yükle ne yapacak? Yüklenecek. K ve N'nin yükü eşit ise, değil mi? K ve N'nin artı Q diyorum. N'ninki de artı Q. K ve N'nin yükü eşitse M ile L ile M ile L de eksi Q. Çünkü K ile L sürtünmüştü. Bak şunlar birbirine sürtünmüştü. Bunda bunlar sürtünmüştü. O zaman bu eksi Q olacak. Bu da ne olacaktır? Eksi Q olacak. Çok net. K ve N'ninki aynı. O zaman L'nin L'de bir çıkarım yaptım. Eksi Q dedim. M'de bir çıkarım yaptım. Eksi Q dedim. Güzel. M ve M ile L cisimlerin yük işaretleri aynıdır diyor. M ve L cisimlerin yük işaretleri aynı çıktı. Eksi Q eksi Q çıktı. K ile M cisimlerinin yük miktarları aynıdır diyor. İkinci öncülde K ile M cisimlerinin yük miktarları miktar olarak değil mi? Miktar olarak aynıdır. İşaretli miktar artı Q, yani Q kadar daha doğrusu. Ee, üçüncüsünde diyor ki N ile L, N ile L cisimlerinin yük işaretleri aynıdır diyor. N ve L'ye bakarsan işaretleri aynı değil, farklı. biri artı biri eksi. Dolayısıyla cevabımız sevgili gençler bir ve iki oldu. Son sorulara doğru geliyorum. Yine bomba bir soru, önemli bir soru bu soru. Y K S'de ve her yerde değeri olan bir soru. Diyor ki hangileri doğrudur diyor. Cam çubuk ipek kumaşa sürtülerek ne yapıyormuş? Elektrikleniyormuş. Değil mi? Ee, yük işaretleri bir kere ne olacaktır? Zıt olacaktır. Değil mi? Sürtünen cisimler her zaman birbirlerine e, zıt yükle yüklenirler. Cisimlerin yük miktarları eşit büyüklükte olacaktır. Cam çubuğun yükü ipek kumaşın yükünü iki katıdır demiş. Hayır, hiç alakası yok. Sürtünen cisimler, değil mi sevgili gençler? Ne yapacaktır? Zıt yükle yüklenecektir. Eşit miktarda yükle yüklenecektir. Evet, bu videodaki son sorumuz. Sonunda videonun sonuna gelebildik. Çok şükür. Yine katkılarından dolayı Çap Yayınlarına ve M K Tasarım'a teşekkür ediyoruz ve ne yapıyoruz? Sorumuzu çözüyoruz. Nötr yalıtkan A ve B cisimleri birbirlerine sürtülerek ne yapıyorlarmış? Elektrikleniyorlarmış. Tamam. Hangileri diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. A cisminden B cismine elektron geçişi olmuştur. Ben bunu tam olarak bilemem. Neden? Belki B'den A'ya geçiş oldu. Birbirlerine sürtünüyorlarsa, değil mi? Zıt yük yüklenecekler sadece. A cisminin son yükünün büyüklüğü B cisminin son yükünün büyüklüğüne eşittir. Kesinlikle doğru. A, birisi artı Q ise birisi eksi Q'dur. Diğeri eksi Q ise artı Q'dur gibi düşüneceğiz. Tamam, bu doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Son durumda cisimlerin yüklerinin toplamları nedir? Sıfırdır demiş. E bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olacaktır sevgili gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bizi mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.